Efendim, gençler neden e, veteriner fakültesini tercih etmeli?
Teşekkür ederim. Ee, bilindiği üzere Yükseköğretim Kurumlar Sınavı bu sene on yedi Temmuz tarihi gibi açıklanması muhtemel. Ee, bizler de Türk Veteriner Hekimler Birliği'ne bağlı elli altı odadan biri olan Kars Ardahan Iğdır Bölge Veteriner Hekimler Odası olarak e, aslında meslek kanunumuzda yazdığı haliyle oda başkanlarının ve oda yönetim kurullarının görevi mesleği, mesleği tercih etmeyi düşünen gençlere tavsiye etmek ve mesleği özendirmek aslında bizim görevlerimizden bir tanesi. Bu anlamda e, Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber ilçelerde ve merkezde aslında e, o, öğrencilere yönelik mesleki tanıtım organizasyonları düzenleriz. Bu sene de birkaç tanesini yaptık. Orada da veteriner hekimlik mesleğini e, gençlere, aslında ortaöğretim öğrencilerimize tanıtıyoruz ve onları veteriner hekimlik mesleğine yönlendirmeye gayret ediyoruz. Veteriner hekimlik bilindiği üzere dünyanın en eski ve aslında geleceğin de en önemli mesleklerinden bir tanesi. Bilindiği üzere kadim meslek gruplarından bir tanesi olmakla beraber gelecekte de istihdamı en fazla olacak mesleklerden biri olarak öngörülüyor. iki bin on dokuzda yapılan bir araştırmaya göre geleceğin en önemli üç mesleğinden bir tanesinin veteriner hekimlik olacağı tahmin ediliyor. Bilindiği üzere Türkiye'de otuz iki tane veteriner fakültesi var ve bizim de bölgemizde Kars'ta Kafkas Üniversitesi'nde Türkiye'nin en önemli beş veteriner fakültesinden biri olan Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesi burada mevcut. Bu sene de bilindiği üzere otuz beşinci yıl mezuniyetine katıldık. Veteriner hekimlik eğitimi aslında çok ağır ve çok meşakkatli bir eğitim olmakla beraber hep söylüyoruz, hekim, hakim ve hakem aslında etimolojik kökeninden gelen kararı veren, bilge kişi, hükmü veren kişi olarak aslında veteriner hekimlik değerlendirilmeli. Ve bu yüzden de veteriner hekim olmayı düşünen, hayal eden gençler e, genel kültür, genel yetenek gibi e, genel konularda kendilerini geliştirmeye açık, biyoloji konusunda kendilerini geliştirmeye açık, fen bilimlerine meraklı, incelemeyi, öğrenmeyi, araştırmayı seven aslında karakterde olmalılar ve hekimliğin bir karakter olduğunu unutmadan bu meslek tercihini yapmalılar. Ben nacizane yirmi bir yıldır meslekteyim ve işsiz kalan bir veteriner hekimle karşılaşmadım bu zamana kadar. Hem kamu istihdamı hem serbest alandaki istihdamı olan, fakülte sonrası mesleğini icra edebilme yetkisine sahip nadir mesleklerden bir tanesidir veteriner fakültesi mezunları, veteriner hekimler. Ve aslında şu da unutulmamalıdır, veteriner hekimlik mesleğinin bir tarafı da üretim artık. Bilindiği üzere iki üç hafta önce işte veteriner fakültemizin otuz beşinci yıl mezuniyetinde meslektaşlarımızla bir araya gelerek yemin törenlerinde iştirak ettik. Onlara da aynı, aynı şeyleri söyledik. Geleceğin en önemli mesleklerinden biri olan veteriner hekimliğin bir tarafı da aslında Tarım Orman Bakanlığı ve Ziraat Bankası arasında yapılan protokollerle genç çiftçi ve kadın çiftçi desteklerinden faydalanabilmeleridir. Veteriner hekimler bunlardan da faydalanabiliyorlar. Yeni mezun meslektaşlarımız ve bu anlamda da büyükbaş, küçükbaş hayvancılık alanlarında da çalışabilme fırsatına sahipler. Yine Tarım Orman Bakanlığı tarafından Uzman Eller Projesi bilindiği üzere yıllardır yürütülür. Uzman Eller'le biz de bölgemizde birçok meslektaşımızın aslında e, hayvancılık alanına yönelmesine de fırsat verdik. Yani sadece e, kamuya atanalım, işte K P S S'ye girelim, kamuya atanalım ya da efendim işte akademiye girelim, akademide kalalımdan ziyade veteriner hekimliğin birçok alanda aslında derya deniz gibi alanda istihdam edildiğini, veteriner hekim meslektaşlarımızın işsiz kalmadığını aslında bilmek, orta öğretim sonrası tercih yapmayı düşünen meslektaş adaylarımız için de aslında çok önemli olacaktır. Bizler mesleği icra eden kişiler olarak veteriner hekimlik mesleğini tavsiye edeceğiz. Tabii ki e, meslektaş adaylarımıza ya da yazmayı düşünen meslektaşlarımıza. Çünkü geleceğin önemli mesleklerinden biri dedik. İstihdamı Türkiye'de çok fazla olan bir meslek dedik. Türkiye'de veteriner hekim sayısı şu an bilinen kırk binin üzerinde. Ama e, ihtiyacımızın da hala var olduğunu hem kamuda hem akademide hem serbest sahada hem de üretim anlamında veteriner hekim meslektaşlarımıza ihtiyacımızın olduğunu aslında altını çizmeliyiz. Bilindiği üzere e, Türkiye'de on yedi milyon, on sekiz milyona yakın büyükbaş hayvan mevcudumuz var. E, hem onların sayı, hem hayvan sayımızı arttırmak, büyükbaş hayvan sayımızı arttırmak, hem de onlardan alınan verimi, büyükbaş hayvan sayımızdan alınan verimi arttırmak anlamında da veteriner hekimlere ihtiyaç var. Bu anlamda genç meslektaş adaylarımızın ya da veteriner hekimliği seçmeyi düşünen meslektaşlarımızın tüm bunları değerlendirerek veteriner hekimlik mesleğini tercih etmelerini, tercih edecekleri fakültelerde mutlaka akademik yeterlilikleri ölçmelerini, e, mutlaka hastanesi bulunan veteriner fakülteleri, laboratuvarları tam olan veteriner fakültelerini tercih etmelerini, yani bir kültüre, bir geleneğe sahip veteriner fakültelerini tercih etmelerini ve burada aslında başta da bölgemizde olduğu için Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesini tercih etmelerini özellikle altını çizmek isterim. Çünkü birçok meslektaşımızla karşılaşıyoruz. Bu anlamda şunu da söylemekte fayda var. Türkiye on sekiz milyon büyükbaş hayvan varlığından bahsettik az önce. seksen seksen beş milyonluk bir ülkemiz var. Fakat veteriner, veteriner fakültesi sayımız biraz fazla, otuz iki tane. Hemen hemen aynı nüfusa sahip Almanya'da dört tane veteriner fakültesi olduğunu ve birinin kapatılmak üzere tartışmaların yürütüldüğünü aslında hatırlamakta fayda var. E, bu anlamda da veteriner fakültelerinin yeterliliklerini tartışmıyoruz ama kendilerini, yani fakülte anlamında kendilerini geliştirmelerini, akademik kadrolarını geliştirmelerini ve mümkünse yenilerinin açılmamasını aslında tartışmalıyız. Bizler de mesleğimizin kıymeti bakımından. Ama e, yeni tercih edecek meslektaşlarımızın mutlaka uzun yıllardır mezun verebilen bir e, veteriner hekim yetiştirme geleneğine sahip fakülteleri tercih etmelerini ve e, geleceklerinin bu kadim meslekte, hekimlik mesleğinde e, yol alması için çalışmalarını özellikle tavsiye ediyorum. Bizlerin de malum telefonlarımız açık. Tüm meslektaş adaylarımız da bizlere ulaşabiliyorlar. Ki geçmişte sizinle de yaptığımız iki bin on dokuzda e, meslek tanıtımı günlerimiz olmuş. E, bu anlamda da onların da takip edebileceğini, rehberlik öğretmenlerinden faydalanabileceklerini ve aslında temelde şunu söyleyelim, işsiz kalmayacakları bir meslek olan veteriner hekimlik mesleğini tercih edecek, tercih etmelerinin önemli olduğunu, özellikle bölgemizin çocuklarının önemli olduğunun altını çizelim. Sizlere de e, teşekkür ederim sesimizi duyurmaya yardımcı olduğunuz için. E, iyi çalışmalar dilerim.